Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Çayımın altını yaktım. Saat daha erken diye altını kısıyorum. Hani pazar günü erken yani saat 9'u 10 geçiyor. Dünden içine ben çay atmıştım bunu. Ama çok atmışım Rabia ile içeceğiz diye. Bunu ben bir kaseye boşaltacağım arkadaşlar. Şöyle kaseye alayım. <clears throat> Kaseye boşalttım. Sesimden de bellidir. <laughs> Gece yatmaz sabah kalkmaz bir laf var ya arkadaşlar. Bu da yumuşatıcım bittiydi işte ama göstermek de istemiyorum ama kusura bakmayın işte çok da gözüktü ama. Şimdi ben bunu böyle alayım. Belki Rabialar bilmiyorum evde mi olurlar, bir yere mi giderler pazar günü, eşi de evde. Yine de var yani. Eğer evde olsalar bile yeter. Şöyle yapayım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız şimdilik iyiyiz. Şunun altında bir silim arkadaşlar. Yere koydum ama. Bizleri sorarsanız bizler iyiyiz arkadaşlar. Şöyle silim. Tek elle de olunca silinmiyor. Hava güzel. Diyorum dün besmelesiz mi başladım, ne yaptım, o hoş işin şakası da. Camlar nasıl biliyor musun? Dün bir fırtına çıktı, saat kaçtı? 11 gibiydi. Allah'ım nasıl böyle biliyor musun? Görmüyorum ama ortalık kıyamet gidiyor herhalde. Nasıl böyle biliyor musun? Bu sesler geliyor şöyle böyle, Merve'yi arada baktırıyorum. Balkonda çamaşır vardı. Merve diyorum bak kızım diyorum hani şu cam da menfez olduğu için arkadaşlar içine buhar doldu yani kir değil şu gösterdiğim bulanıklık. Ondan sonra Merve dedim bir bak kızım dedim bu yağmur mu yağıyor, çamaşır alayım içeriye. Yok anne dedi. Yel vardı, fırtına var dedi. Ondan sonra da sabah karşı yağmur yağdı. Yağmış daha doğrusu, yerler ıslak. Bura kurumuş da yerler ıslak. Yani velhasıl belki koltuklar yıkadıktan sonra bunları bir yine elden geçiririm. Şeyle ama geçiririm. Bir kiri yok zaten. Camsı sıkarım bir kurulama beziyle. Dün de Yasin'e demiştim. Menfezim de kırıldı, menfez al dedim. Demek ki yoktu. Kumandayı da şeyle Kolonyayla sildiydim. Oraya koydum dedim mutfağın televizyonunu açarız belki, açmadık. Akşam Rabia'ya geçtim. Bunu da Merve şey içmiş kola. Çalkalayıp ters çevirmemiş eliyle. Ben çalkaladım çünkü her zaman için makineye girmez bu naylon şeyler. Çocuğum demiştim bizim şeylerin ampulleri bitti. Çok az yanıyor. Bir tane, üç tane dedim ufak al, bir tane de büyük al demiştim. Demek menfezi bulamadım. Menfez de al demiştim. Bu da büyüğü. Arkadaşlar içeceğini içmiş, yarıda kalmış, almış gelmiş. Biraz benim oğlan idarecidir. Evde de suyumuz, bir damla suyumuz yok. Onu şey yaparız. Ben de yeni kalktım yani daha yatağımı yapmadım arkadaşlar. Şimdi şunun yastıklarından başlayayım. Evde nasıl biliyor musunuz? Mis gibi yumuşatıcı kokuyor. Buranın kapısı örtüktü. 4 tane, 2, 2 bu yastık var. 3, 4, 5 bir de mutfağın yaslanma yastığı var. Bunları bir iki devrede sade durulamaya atacağım ama biraz çamaşır suyu katacağım arkadaşlar. Yani mikropları ölsün. Bunları yıkarken de iki kere de zaten yıkıyorum. Çamaşır suyu atacağım. Mikropları ölsün. Bugün yapacağım bunlar. Yine gösteririm yaparken. Güzel makineyle çekeceğim. Güzel sileceğim. Derilerini biraz çamaşır sulu şeyle sileceğim. Camları yine alırım. Allah'tan bir şey olmazsa. Az ütüm var. Ütüyü yaptıktan sonra da şöyle göstererek şey yapayım. Ütüyü yaptıktan sonra da arkadaşlar Merve'nin gözü biraz dağınık. Çocuğum düzeltmiş ama eşya çok olduğundan düzgün gözükmüyor. Onu yapabilirsem yapacağım. Gösteririm sizlere de. Benim süs eşyalarım. Bu saatin benim kaç senedir, 7-8 senedir arka duyu bozuldu. Pil takıyoruz, gevşiyor. Saat daha 1'e çeyrek var. Ne derler ya, bozuk saat bile günde iki kere doğru gösterirmiş. Hem gece hem gündüz. Arkadaşın ev hatırası, bir de mübarek Kur'an yazıları var diye hiç kıyamıyorum. Bu da bilmiyorum, oturduğumuz yerde yatıyoruz uzanıyoruz arkadaşlar. Günah mı oluyor bilmiyorum. Bunu da bir komşumuz yapmıştı. Neyse, Allah'ım affetsin. Biz sabah telaşı. Rabia kahvaltılarımızı hazırladı. Ben de koltuklarını yüzünü söktüm. Merve de yardım etti yengesine. Emir'in sütü, o da fırına gitti amcasıyla. Daha neyimiz var? Patatesimiz kızarıyor, melemenimiz var. Herkese afiyet olsun, bize de olsun inşallah.
Ben cam sileyle cam kurulama bezimi koydum. İçime sinmedi. Dün dediğim gibi fırtına, yel, bir de yağmur. Şimdi bir kabasını alacağım inşallah. Camları silmeye başlayacağım.
Arkadaşlar bu hanımların işi hiç bitmez mi? Ay azıcık oturayım. Ay, biraz da ben nasılım biliyor musunuz arkadaşlar? Kötü huyumu anlatayım. O huyumu hiç sevmiyorum. <clears throat> Elim de böyle yani hani böyle hı derler ya, öyle yapıyorum. Şimdi camları aldım ya. Banyonun camını da aldım. Banyonun, tuvaletin camını pardon, tuvaletin camı arada. Yani oraya ne toz girdi ne toprak girdi. İşte benim bir huyum var. Dünkü gibi inanmazsınız yaptım yine. İnceledim, ettim. Dünkü gibi oldu. Orayı yaptım. Orayı yaptıktan sonra da nasıl manzara çekim ya. Konuşuyorum da. Orayı yaptıktan sonra da arkadaşlar şey yaptım. Balkonu da sildim bu arada. Camlarım yine tertemiz oldu. Hızlı hızlı geçiş yapayım. Ondan sonra koltukları sildim. Koltukları sildikten sonra yüzlerini geçirdim. Onları güzel yerleştirdim. Şimdi makine dönüyor. Makinede de şeyler var. Normal giysiler var. Şimdi çamaşırlık boşta, onları asacağım. Ütümü yapacağım. Merve'nin gözünü düzelteceğim. İnşallah bugünlük planım bu kadar. Yemeğimi de yaptım. Yayla çorbası yaptım. Ondan sonra da şey yaptım. Domatesli çubuk makarna yaptım. Acele yemek böyle olur anca. Ne yapayım? Size bir dolap göstereyim dur. <laughs> Gözünüz gönlünüz açılsın. Düz demiş kendince de. Eşya çok olduğu için. Biraz şey, şu yorganları üste çıkartacağım. Orayı da ona vereceğim. Daha ne yapayım? Neyse. Şunlar da ütülediklerim yerleşecek. Şu dışarı manzarasına bakalım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Şimdi Emirler de gezmeye gidecekler. Siyah arabayla gideceğiz diyor. Ondan sonra abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yarın görüşürüz inşallah. Hayırlı haberler alıp hayırlı haberler verelim inşallah. Vermişizdir de. Allah'a emanet olun.
Hadi mumları üfleyelim o zaman.
Evet, hadi alkış yapalım.
Hadi gel beraber üfleyelim.
Hadi.
Gel, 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 gel. Gel. Üfle hadi. İyice. Aferin.